Pijama partisi yapacağıma söz vermiştim. Ve pijama partisinde olaylar çıkacak galiba ya. Şuna bak. Daygam style dık dık dık. Hemen dans ediyorum. Daygam style. Esta misra, esta mihman, esta mihman. Gemi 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 gemi. Çok This I be your I love me ya. Neyse yatayım. Ne oluyor be? Ne oluyor? Dışarı çıkıp bakmak lazım. Aa! Sen nereden çıktın? Be ne bileyim. <laughs> Geçen bölüm. Birinci bölüm. Geçen gün benim reddedip iyiliği yaptığın için bu yanına kalmayacaktı. Seni yok edeceğim. He he, çok beklersin. Bu ışığı ye de o bu ışığı ye de öyle ye.